Gönlüne sevdanın üç ilmek attım. Hüzünle örülmüş özüm var benim. Gönül ocağında ateşler çattım. Yürek yangınında közüm var benim. Umarsız sevdanın yolunda durmam, vefasız sevginin kolunu sarmam. Güller ki gönlümde al rengi armam. Fecirlerde çiğli izim var benim. Hasret ki sineme saplanan oktur, yokluğunda acım, elemim çoktur. Yalanda, hilafta hiç gözüm yoktur. Mertlikte dağlanan dizim var benim. Sesler derle, gülce umut edeyim. Umut yoksa çekip yağda gideyim. Hazan bahar olsa sensiz nideyim. Hasrette nalanlı güzüm var benim. Yolumu kaybettim kaldım serazat. Nidamı duyan yok duyulmaz heyhat. Visalsiz dünyada olmaz ki rahat. İçimde görünmez sızım var benim. Pas tutmuş duygunun pası silinmez. Aşığın kan revan yaşı silinmez. Yaz gelir sevdamın kışı silinmez. Çavlanlı bir aşkta gözüm var benim. Gülendam güzelim gözün seveyim. Öteleme aşkı özün seveyim. Nazenince söyle sözün seveyim. İnce name çalan sazım var benim. Gelirsen gülle gel daraltma beni. Hercai gelip de ağlatma beni. Kara yaslar ile bağlatma beni. Kışa dönen karlı yazım var benim. Geldiğinde bayram seyran her yanım. Şaha kalkar dört bir yandan gümanım. Varsın arşa çıksın başta dumanım. Hasrette eskimez mazim var benim. Hasrette eskimez mazim var benim.